Herkese merhaba arkadaşlar, ben MDP Pinkie Pie kanalından Pinkie Pie. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video çekiyoruz ve ayrıca yerimizi değiştirdik sadece bu seferlik. Ve ben orada video çekmek istemiyorum çünkü orada yani kameramı tutacak çok zor, yani orayı tutturmak için bayağı zamanım alıyor. O yüzden başka bir yerleri seçeceğim ama burasını da seçebilirim bilmiyorum, fakat sadece bu videoluk burada olsun diye, belki özlemişsinizdir diye burayı çekmek istedim. Ve arkadaşlar arkadan gelen ses için özür dilerim, ablam da yanımda. Arkadaşlar abonelerimiz düşüyor. Ama ben gene de videoları azaltmayacağım, çoğaltacağım arkadaşlar. Her neyse, videomuzun ismi Minişimi ben boyadım arkadaşlar. Arkadaşlar ben yani boyarken çok kötü bir olay oldu. Arkadaşlar ben videoyu çekerken sonra işte kurumasını falan beklemek, işte hani benim tabletten çektiğim için durdurulmuyor tabletim. Yani bazı tabletler durduruluyor videoları, fakat benimki durdurulmuyor. Bu yüzden işte onun kurumasını falan beklemek bayağı zaman aldı. Ben bütün işlerini yani bitirip öyle sizin karşınıza getirmek istedim. Benim minişim sahteydi arkadaşlar ve ben gerçekten onu boyamak istiyorum. Arkadaşım bana sürpriz kutuyla vermişti onu. Boyama boyama falan demişti ama ben yine de boyadım. Bence eski halinden daha güzel oldu. Eski hali bir de böyle çok kahverengiydi, yani full kahverengiydi. Yine arkadan gelen rahatsızlık yüzünden özür dilerim. Ne diyordum? <laughs> He. Full kahverengiydi bu arkadaşlar. Ben onu böyle boyadım. Yani her yeri full kahverengiydi. Gözleri de maviydi. Ben göz rengini filan değiştirdim. Saç filan boyadım işte. Öyle yaptım. Bence eskisinden daha güzel oldu. Bilenler zaten biliyordur. Şuradan bir bakmaya çalışacağım bilgisayardan. Tavşan miniş.
Arkadaşlar belki ben de yani çıkmayabilir arkadaşlar. Yani çünkü arkadaşlar ben bunu bir oyuncakçıdan aldım. Ama yani fotoğrafları belki olmayabilir ve tekrar ses geldiği için özür dilerim. Ay. Arıyorum. Hemen arıyorum, arıyorum, arıyorum. Bu arada arkadaşlar sizlere bir şey söyleyeceğim. İsterseniz ben miniş videoları da çekebilirim ve slime videoları da çekebilirim. Arkadaşlar söyleyeyim dedim. Yani bir tek pony videoları çekmemi istiyorsanız bir tek pony videoları da çekerim. Ama eğer miniş ve slime vesaire videoları çekmemi de istiyorsanız onları da çekerim, yani fark etmez arkadaşlar. Ama sizin isteğinize bağlı, yorumlara yazarsınız işte. Yazarsınız. Böyle. Yani hem ben size bir soru sormuştum bir videoda. Demiştim ki, hatırlamıyorum bir saniye. Ha, kanal ponim değişsin mi demiştim. Daha yorum gelmediği için ben daha devam ediyorum. Her neyse ben bulamayacağım galiba arkadaşlar. Evet, bulamayacağım. Bu yüzden dolayı ben minişimi göstereyim. 4 dakika olmuş. Ben direkt minişimi göstermek istiyorum. Kurudu şu an minişim. Gel buraya. Ha, bu arada minişimin adını yorumlara yazarsanız çok sevinirim gerçekten. Yani yazmazsanız da maalesef kendim bulmak zorunda kalacağım ismini. Kamerada şu an çok kötü gözüküyor ama aslında çok güzel. Kamera flash açık olduğu için kötü gözüküyor flash'ta. Taşırma falan yok aslında. Böyle arkadaşlar, bu full kahverengiydi, yani şunun gibiydi. Orayı da ben boyadım. Ha, bakın şurada gözüküyor küçük azar azar. Onun renklerindeydi arkadaşlar. Ben bunu beyaz guaj boyayla boyadım. Sonra kulaklarının içinde, gözlerini işte şu karnını, ellerini ve ayaklarını pembeye boyadım. Arkadaşlar şu yuvarlaklar da bozulmuştu gitmişti. Onları da ben boyadım. Bakın maviydi zaten, gözüküyor. Saçları da yoktu.
Ben de sarıya boyadım arkadaşlar saçlarımı ve şuradan öne doğru sarı olarak boyadım. Yani saçı da varmış gibi oldu. Yani saçı daha çok belli oldu arkadaşlar yani. Ve demin arkadan gelen sesler yüzünden çok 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 özür dilerim arkadaşlar. Gerçekten sinirim bozuluyor. Her neyse arkadaşlar, böyle çizgi falan çektim ben bunun arkasından. Bunun ismini sizler bence çok güzel yazarsınız. Yani ismini çok güzel bulursunuz bence. Yani o kadar özenle yaptım ki bunu. Videoya çekmiştim aslında dediğim gibi. Ama işte beklemesi falan bayağı zaman alacaktı. Yani miniş böyle. Evet, böyle. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı ve güzel yorumlar atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.